Sevgili arkadaşlar merhabalar, ben Nazlı Hoca. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizi bilgilendirmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk bir açıklama yaptı ve dedi ki arkadaşlar, ikinci dönemde işlenen konular, yani yıllık planda, yani müfredatta olan konular sınavda sorulmayacak. Bu LGS için de böyleydi arkadaşlar ve YKS için de böyleydi. Yani hem liseye giriş sınavında hem üniversiteye giriş sınavında ikinci dönem konuları olmayacak. Peki bu açıklamadan sonra çocukların kafalarında şöyle sorular oluştu. Acaba ikinci dönemde hangi konular vardı? Bana çok fazla yazdınız. Hocam bununla ilgili bir video çeker misiniz? İşte kimisi diyor ki Cumhuriyet yok, kimisi diyor paragraf yok, kimisi diyor işte bilmem roman yok, tiyatro yok. Ben de arkadaşlar bununla ilgili bütün bildiklerimi bir araya getirmeye çalıştım ve sizinle paylaşmak istiyorum. Aklınızdaki soru işaretini gidermek istiyorum. Değerli arkadaşlar, İkinci dönem konuları, evet tekrar ediyorum, üniversite sınavında çıkmayacak. Peki ikinci dönem ne zaman başladı ve ikinci dönem hangi konuyla başladı? Bu hem liseye giriş sınavında böyle hem üniversiteye giriş sınavında böyle. Yani arkadaşlar diyor ki bana 3 ve 7 Şubat sonrası işlenen hiçbir konu sınavda yok. Sorulmayacak bu konular çünkü biz neden? Çünkü arkadaşlar biz uzaktan eğitimle şu an eğitim vermeye çalışıyoruz ve bunları sınavda sormayı istemedi ve bakan böyle bir açıklama yaptı. Peki biz birinci dönemi ne zaman bitirmiştik değerli arkadaşlar? Birinci dönemimiz 17 Ocak Cuma günü sona ermişti ve 2 haftalık bir aramız vardı. O 2 haftalık aradan sonra da biz 3 Şubat'ta eğitim öğretime devam ettik. 2019-2020 eğitim öğretim yılına 3 Şubat'ta ikinci dönemde devam ettik. 3 Şubat'ta Türkçe ve edebiyat alanında neler vardı? Hangi konu vardı? Şiir yazma çalışmasıyla başladık değerli arkadaşlar. Sonrasında asıl önemli konu, hocam Cumhuriyet dönemi var mı yok mu? Romanı, tiyatrosu var mı yok mu? Hemen açıklamasını yapıyorum. Değerli arkadaşlar biliyorsunuz ki okulların çoğu AYT, TYT yapıyor. Daha çok çocukların ihtiyacına yönelik çalışmalar yapıyor. Dolayısıyla 12. sınıf müfredatına çok fazla %100 bağlı kalamıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar burada mesela 10 ve 14 Şubat'ta Cumhuriyet dönemi romanı 1923 ile 1950 yılları arasındaki romanı varken sizler o gün okulda başka bir konu işliyor olabilirsiniz. Mesela diyelim ki sizler o gün diyelim divan edebiyatını işliyor olabilirsiniz. Siz şöyle düşünmeyiniz. Biz 10 ve 14 Şubat'ta divan edebiyatını işledik. Demek ki divan edebiyatı yok. Hayır, kesinlikle böyle düşünmüyorsunuz. Kesinlikle yıllık plana, müfredata bağlı kalmalısınız. Buna göre düşünmek durumundasınız.
Şimdi romanı da biliyorsunuz ki artık yeni müfredat şöyle arkadaşlar. Roman dönemlere göre veriliyor. Yani 9. sınıfta da var, 10'da da var, 11'de de var, 12'de de var. Bakanımızın açıklaması şu, Sayın Ziya Selçuk'un 9, 10 ve 11'de müfredatın hepsi çıkacak. Ancak 12. sınıfta ilk döneme göre gelecek. Yani ikinci dönem yok. Bu şu demektir. Sizler 9. sınıfta Tanzimat romanını işlemiş olabilirsiniz. Ya da 9. sınıfta örnek veriyorum Servet-i Fünun romanını işlemiş olabilirsiniz. Arkadaşlar o konulardan zaten gelecek değil mi? Tanzimat dönemi ta 39 yılında Tanzimat Fermanı ile başlıyor değil mi? 60 yılından işte 1860 yılından 1895 yılına kadar devam eden bir süreç. Fakat şuraya dikkat etmek durumundasınız. 1923'ten sonra yani Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte artık Cumhuriyet döneminin başlamasından sonra artık roman sorulmayacak. Bu şu demek. Yani 10 ve 14 Şubat'ta hangi dönem romanı yokmuş? Cumhuriyet dönemi romanı 23 ve 50 yılları arasında. Sonrasında devam ediyor. 30-31 Mart'a kadar roman konusu devam ediyor. 31 Mart'ta artık roman bitiyor. 1950, 1980, 1980 ve sonrası yani modern, postmodern ve Cumhuriyet dönemi romanları sınavda çıkmayacaktır. Ve dünya edebiyatından roman konusu da sınavda gelmeyecektir. Ama tekrar ediyorum. Servet-i Fünun dönemi romanı var değil mi? Servet-i Fünun tane zaman arkadaşlar 96 ile 1896 ile 1901 yılları arasında ama burada 1923 ve sonrası roman çıkmayacak diyor. Dikkat. Tarihleri lütfen dikkat ediniz. Şöyle bir mantık yok. Roman hiç çıkmayacak. Böyle bir şey yok. Tanzimat'ı, Servet-i Fünun'u var. 1923 ve sonrası yıllardaki roman ve türleri ve sanatçıları, yani o sanatçıların romanları çıkmayacak. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Peki geldik. 30-31 Mart'ta artık roman konusu bitti. Kapattık roman konusunu. Şunlar sınavda çıkmayacak dedik. Okey. Ve burada bir ara tatil var biliyorsunuz ki bir haftalık. Bu ara tatil de 6 ve 10 Nisan'a tekabül ediyor. Daha sonra biz ne yapıyoruz? 10 Nisan'dan sonra 13 Nisan'da gene eğitim öğretime başladık. Peki hocam 13 Nisan'da ne var? 13 Nisan'da artık tiyatro var. Ama hangi tiyatro, hangi yıllar arasında? 1950 sonrası tiyatrosu var değerli arkadaşlar. Evet, 13 Nisan ve 8 Mayıs'a kadar tiyatro konusunda devam ettik, değil mi? 1950 sonrası Türk tiyatrosu da demek ki neymiş arkadaşlar? Sınavda çıkmayacak ama tekrar ediyorum, Namık Kemaller olsun, Şinasi'nin olsun, işte Ahmet Vefik Paşa'nın olsun. Yani Tanzimat dönemi tiyatrosu biliyorsunuz ki çok önemli. Tanzimat dönemi tiyatrosu değerli arkadaşlar sınava tabi, sınavda var. Tekrar ediyorum, 1950 ve sonrası yani Cumhuriyet dönemi tiyatrosuna tekabül ediyor bu da. Cumhuriyet dönemi tiyatrosu çıkmayacaktır diyebiliriz gönül rahatlığıyla ve devam ediyoruz. 11-15 Mayıs'a geldik. Geldik deneme türüne değerli arkadaşlar. Dünya edebiyatındaki deneme türü sorulmayacak. Sonrasında geldik 18-22 Mayıs'a Cumhuriyet dönemi yani 1923'ten başlayıp 60, 50 ve 60 sonrasına kadar olan deneme de çıkmayacak değil mi? Denemeyi nerede bitiriyoruz? 1 ve 5 Haziran'da da denemeyi bitirdik. 11 Mayıs'ta başlayıp 5 Haziran'da bitirdik. Dünya Edebiyatı'nda deneme Değil mi? 1923-1960 yılları arasında deneme, 60 sonrası denemeyi arkadaşlar sormuyoruz değil mi? Nurullah Ataç gibi mesela Cumhuriyet dönemi denemecisi demek ki denemesiyle ilgili karşımıza bir şey gelmeyecek diyoruz. Peki o halde 8 ve 12 Haziran'a bakıyorsunuz. Artık yepyeni bir konu var. Söylev, nutuk arkadaşlar. Nutuk konusu Cumhuriyet döneminde söylev çıkmayacak. Değil mi? Daha sonra bakın müfredatta yazılanı söylüyorum ben size. Bunlar kesin bilgi olmamakla birlikte arkadaşlar müfredata göre şu an bir çıkarımda bulunmaya çalışıyorum. İslamiyet öncesi ve sonrası söylev de sorulmayacak, nutuk sorulmayacak diyorum değerli arkadaşlar. Hal edebiyatta böyleyken Türkçe'de ne olacak öğretmenim dediğinizi duyar gibiyim. Değerli arkadaşlar biliyorsunuz ki Türkçe ayrı, edebiyat ayrı bir müfredat değil. Dolayısıyla ikisi bir arada veriliyor. Bunlar yapılırken, bu konular işlenirken Türk Dili ve Edebiyatı olarak artık geçiyor ya dersimiz. Bunlar yapılırken Türkçe'de arkadaşlar bunlarla beraber tekrarlanan konular imla ve noktalama ve paragrafta yapı. Bu konular ikinci dönem konuları olarak geçer ama dinle beni demişim. Peki hocam ben bu konuları bu tarihlere gelmeden, yani hangi tarihler? 3 Şubat'a gelmeden hiç görmedim mi? Gördün. Sen bu konuları Şubat'tan önce gördüysen bu konular elbette çıkacaktır diyorum. Yani canlar şöyle bir şey ortaya çıktı. Kesinlikle ama kesinlikle Türkçe'de konu eksilmesi olmayacak. Paragrafta anlamı yıllarca gördünüz. 9'da gördünüz, 10'da gördünüz, 11'de imla ve noktalama, ilkokul 3, 4 artık neyse oradan beri görüyorsunuz. Türkçe'de herhangi bir konu azalması söz konusu değil. Edebiyatta da söylediğim konular bir daha tekrar edecek olursak eğer deneme yok. Dünya edebiyatında ve 1923, 60 ve 60 sonrası deneme yok. Ondan sonra Cumhuriyet dönemi romanı yok. 23'ten itibaren yani o postmodernlerde, Oğuz Ataylar'da, Orhan Pamuklar'da onlar yok. Ondan sonra tiyatro yok. 1950 sonrası tiyatrosu ama Tanzimat tiyatrosu olacaktır. Dikkat. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Aklınıza takılan şeyleri lütfen yorum olarak yazınız. Tekrar ediyorum. Bunlar benim çıkarımlarım. Belki ileride Milli Eğitim Bakanı bununla ilgili bir açıklama yapar yapmaz bilmiyorum ama bunlara kesinlikle bağlı kalmanızı istiyorum. Bildiğiniz yanlışları, önyargıları kırın. İşte Cumhuriyet dönemi yok. Yok efendim öyle bir şey. Öyle bir şey olabilir mi? Cumhuriyet dönemi koskoca şiiri var. Cumhuriyet dönemi deyince zaten aklımıza şiir gelmesi gerekmiyor mu değerli arkadaşlar? Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.